Koroner arter hastalığı aslında biraz önce de söylediğim gibi bizim yaşam tarzı değişikliği dediğimiz değişikliklerden geçiyor. Sigaradan uzak kalınması ki bu sadece kişinin kendi sigara içmesi de değil aslında. Bu sigara içilen yerlerde de bulunmaması lazım. Yani pasif içicilikten de uzak kalması gereken bir durum. Kolesterolden özellikle düşürülmeye yönelik yediklerine, içtiklerine, diyetine çok dikkat etmesi lazım. Kan basıncının kontrol altına alınması lazım. Çünkü bu yaşam tarzı değişikliği dediğimiz değişiklikler uygulandığında kişinin sadece koroner arter hastalığı için değil, aynı zamanda kolesterol düşüklüğüne de biz yardımcı olmuş oluyoruz ya da kan basıncı düşüklüğüne de yardımcı olmuş oluyoruz aynı zamanda. Düzenli egzersizlerini yapması önemli. Bu gibi şeylere dikkat ederek korunmasına aslında bunun sadece hastalar için değil, bizler için de bir yaşam tarzı olması lazım. Bu yaşam tarzı değişikliği dediğimiz bu yöntemlerin.